O değişiyor biliyor musun? Bazen yani bazı kişilerin elosuna göre atıyor mesela. Tek bir kişinin elosuna göre falan atıyor bazen. Çok değişik bir sistem var onun.
Kanka kitlemeden önce bir gösterseydin ama. Kut.
Ben yoru aldım işte.
Al. Hmm, gümüş gold para. Bize bak demir amına koyayım. Demir gelmiş bize de. Buraya at.
Şuraya atacağım ya yine aynen. Bura.
Geliyor.
Ya ne yapıyordum?
Oh, nasıl buldun lan onu?
Ne bileyim. Dümen vurdum onu da.
Şurada sağda.
Orada orada aynı. Diğeri de burada. Aa, smoke işi vurmuşum lan ben şeyi, jeti. İlk başta Harbor duvar atmıştı.
Gerçek bir Rus çocuğu.
Yine B muhtemelen.
Hmm. Aa, şey, şey, şey çok iyi yerde şu an.
<laughs>
İki, iki tane one tap attı bu çocuğu.
Jet şurada, Jet şurada. Nice. Bu el A girebilirler, dikkat.
O kadar uzaklaşıyor.
A'dalar herhalde.
Ne bekliyor F o?
Öyle amına koyayım.
Evet.
Biriniz yapışsın, biriniz çözün ya.
Gel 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 ulti geldi gel.
Ha, silah alacağız, hadi hadi hızlı. Adamların silahı varsa ona çökeceğiz. Derken. Kaos Vandal.
<laughs> Kutluya beleş.
Sana silah atacak.
Ya Kutluya beleş şu an attım amına koyayım.
Yanlışlıkla Walter White aldı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Abi o Jet ne yapıyor lan? Abi niye B'ye tek kişi arkada?
Çünkü baba tutuyor. Kuruyor. Tejo seksen. Yani iyi savunduğumu düşünüyorum. Siz gelene kadar iki kişi indirdim.
Ananı s**. Sağ yakında. O <laughs> hileye bak.
Lan.
Biz, bizim adam tamamen bizim adam sattı.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi benim yapacağım bir şey yok. Döndüm kafaya sıktım adamın.
Kim smoke'ladı lan burayı? Yine B site sanırım.
Abi doksan vurdum, ciddi olamazsın. yüz doksan beş vurdu o bana ya.
Tutma çaktılar.
Ha, Clove'un canı çok az.
Claw can çekebiliyor.
Öyle yapıp sağ atacağım.
Çok iyi.
Nice. Jet nerede?
O ananın avradını nasıl buldun bu arada?
Oğlum bu ne biçim bir Vandal skin'i ya? Ultim var. Vandal olmayan atabilirim. Kutlu gel.
Yok iyi bir şey.
Al al. Ney? Tejo burada.
Duvar arkası.
Jet duvardan geçti.
otuz canım var. Yine hiçbir işe yaramayan bir ulti oldu.
Bombanın arkasında.
Tamam. Tamam kardeşim. Çözün.
Hepimizin doluymuş zaten.
Clove gel çöz çöz. E, tamam ne sıkıntı yok.
Ya artık yeter.
Biz bir dakika dereceli mi girdik lan?
Evet.
Evet.
Tam gazdan alışkanlık olmuş. G G yazdım ben de.
Tam gazda G G yazmıyorum.
Gene A geliyor.
Jet'in canı yok ha.
Nereye döndü?
Sıçtım. Üçü de burada. Kuruyor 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 kuruyor. Arkaya kuruyor. Harbor orada. Tamam.
Ya aynı lavuk.
Çöz.
Aa, ulti bastı. Çözelim.
Rahatta kal. Rahatta kal. Gelme, gelme, git, gelme.
Gelme, gelme.
Kutlu iste iste. Bol çekme.
Kutlu harbi iste iste ben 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 alayım ben alayım. sekiz bin. Aa, sen al lan. Sende daha fazlaymış. Abi rankına dön. Demir elo senlik değil.
Bu an üç vurmuşum işte.
Bu round ben de üç vurdum. Nasıl oluyor?
Sen Clove tekrar vurdun ya.
B site, B site.
Tam işte altı kişi toplamda. Clove iki kez vurdun ya sen.
B site.
Ananı satayım ya. Teknik gibi alıyor.
Mid gelmedi lan değişik. Aa yavşa bak, mid gelmiyor.
Aha! doksan iki doksan iki jet doksan iki.
Abi can basamıyorum lan. Buraya.
Kuruyor. Alır mı satır mı? elli can falan. Nice.
beş yüz yirmi üç F P S mi?
Ne?
Yeniyormuş bu arada. Az sonra bir C S geçelim. Biraz C S atalım ya.
Bozuk oyun oynamak istemiyorum.
Hı?
<laughs> Çok hile var.
Ya kanka hile niye, niye var?
Ben ben hilelerden sıkıldığım için zaten Valorant geçtim. <laughs>
En, en yakın arkadaşın hileci oldu.
Hileci miyim ben? A A yapıyorlar beyler.
Ananı satayım, üç kişi bir de üstüme geldiler.
Girdi girdi girdi. Full A full A full A.
Aa, dayı basıyorlar.
Elbow elbow tarafı elbow tarafı elbow tarafı.
üç kişi de orada, üç kişi de orada beyler, haberiniz olsun.
Furkan'ın oradan geliyor. Full ora full ora full ora.
Bana gel gir.
Hani ben full'daydım.
Yok.
Kanka,
Aa na nasıl açtı lan oğlum? Full'daydı.
ya bazen şaşırabiliyorum, anladın.
Üşenmemişler dönmüşler amına koyayım.
Anayın. Bekle. Diğeri de orada. Yaklaş. Tamam.
Aa bıçak atacak.
Çok iyisiniz.
Ananı s**.
Neyse Outlaw oynayamıyorum. Phantom alayım.
İste.
Bayağı da Phantom oynayamıyorum.
İste. Param var. Furkan'ın da parası var. Furkan'ın niye o kadar parası var lan? İste. Kutlu. Furkan alsın. Oha.
Götürüsün ananı s**.
<laughs> Oha. <laughs> İste dedik.
Tamam abi, Furkan için bir tane kill alayım.
Sömür demedik. Bu ne kanka? Mid'de mid. Oo. üç mid var lan.
Amına ki.
Bu ne?
Abi tek
Oo.
Spike bende.
Spike down mid.
Ananı sikeyim, öldük galiba beyler. Tamam.
Jet yüz yirmi. İkisi orada, ikisi orada. Jet bir can.
Spike planted.
Tek.
Niye teleport daha gitmeden ışınlandın lan?
Ultim var.
Oradaysa haber ver ne olur.
İki kişi burada.
Tamam. Bir tane de mid var.
yüz yirmi vurdum hava Harbor'a.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
İki üç kişiler kanka orada.
Girdi girdi, B girdi, B girdi. B girdi, jet dashledi. Ama nereye dashledi bilmiyorum.
Herkes fenasal yer bekliyor bu arada şu anda.
Enemy remaining.
Harbor gitti.
A gitmişler, A gitmişler.
Spike down A. thirty seconds left.
Aa, bıçak atacak, bıçak atacak.
Çek atlar. Tamam.
Bıçak atacak.
Ya. Kanka salsaydım bıçak atsaydı keşke.
Last round in the
Kill alak ya, bizim de killimiz olsun.
Kutlu al al.
Oğlum karşıda bile karşıda Sage çıkmış bu arada.
Kutlu. Evet. Ben mid'e çıkıyorum, ultim var. Kutlu B'ye git.
Dur dur.
Allah'ını seversen.
Tamam gidiyorum.
Evet çekin. Ben Kutlu'ya yardıma gidiyorum.
Mid var bir tane Harbor mid'de.
Hit bastım.
Bir daha pikle.
Ah be.
Furkan yüz yirmi vurdum İso'ya.
Down B.
Alırsın. Eğimi senden iyi değil. Ananı satayım.
Ananı. Jet'in ultisi var. Ultili Jet.
Sen iki silah mı taşıyor?
Evet.
Bunun bir ultisi de şey işte.
Bir A W P'm var, bir Vandal'ım.
Spike planted. One enemy remaining.
Canı yok.
Aa kırk.
Çok güzel.
Jet'e Jet'e kırk vurdum.
Çok iyi.
Last player standing.
Jet'in ultisi bitmiş olması lazım artık.
Hayır, onun süresi yok.
Hayır bitmiyor.
Hayır beni de aldı. Furkan'ı da aldı galiba. Yo. Tamam çok iyi. Lan ace'ini
İşte hay,
Kanka öldürdük, öldürdükçe
ben
hay, hay, aynen.
öldürdükçe yenileniyor. Nereye gidiyoruz? Nereye tutalım? Hayatım.
Tamam oğlum.
Tutalım mı? Pardon, özür dilerim.
Ben midden gidiyorum.
Hı?
Ama şimdi adamlar iyi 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 site tutar bu arada.
Ben de değil.
Ha?
Adamlar iyi site tutar.
ona iki ya, alırız. Bu arada diğer el ba- bir kill almış biri. Kim aldı onu?
Ben.
Senin
Ananı satayım. Mid'de üç kişi bekliyorlar.
neydi? Mid'de mid'de trap'im var.
Nereye çıktı?
Alper arkanıza, arkana tuzak muzak atmışlar.
Trap'im var. Trap'im var. Bak trap'im var.
Vay niye öyle bir şey yaptı?
Bu ne oğlum? Kalkan bile çekmesek olur aslında bu el.
Benim param iyi. Bundan çektim.
Oo, bravo oğlum kaşar.
Hepsi sanlı lan galiba senin.
Bekle. Geliyor Kutlu.
Last player standing. One enemy remaining.
Tiger Spike solunda.
Say Spike'da biliyorum da.
Çözer bu arada bu mal. Çünkü. Değil mi?
Ya yüz otuz üç vurdum.
Abi
Tekrar A gidiyoruz. İyi girdik, iyi girdik. Paylamıştık zaten.
yarrak.
Beyler A gidiyoruz tekrar. Furkan senden bir şey isteyebilir miyim? Biz hiç ses çıkarmayalım. Lurk atsana.
Ne? Ben mi lurk atayım?
Evet.
Sage'le mi?
Evet.
Hayır. Sakın, o dünyanın en kötü fikirlerinden biri o.
Evet. Yaparsın.
Hayır. Lan Sage lurk
Kendi
Tamam ben
atar mı?
kendine
Manyak
lurk atarım hadi.
can basabilirsin.
mısın sen?
Kendi, kendine can basabilirsin.
Hadi siktirin ya.
Sage'le lurk attırıyor adam. Claw mid tarafına smoke atar mısın?
Mid var bir tane.
Smoke yok şu an.
Nereye harcadın am?
One enemy remaining.
Vur artık Kutlu şunu. İki canım kaldı Furkan.
Gelin B, B boş, B boş, B boş, B boş.
Furkan. Furkan.
B boş.
<laughs> Can lazım. Can lazım.
Beyler Spike'ı ben alıp rushlayayım. Başka bir şey ister misin?
Biraz kontak oynamanı isterim. Müsaitsen yani.
Mid'den gidiyorum tamam mı Alperen? Ultiyi basıp.
Kanka sen sayda bizden erken girseydin çok daha iyi olurdu ya.
İki kişi var mid'de.
Ay, B basın
Full A, full A stack, A stack, B'ye dönelim, B dönelim, B dönelim. Claw burada.
Clove tek B'de.
Claw burada.
Tam gerisi full A, full A. Geliyorlar ama.
Abi ne oğlum bu şey ya?
B ya B
Player standing.
Nasıl bir jet olmuş?
Öyle ama ne? Abi Vandal falan Vandal skin'ine gittik bu arada şakasız.
Bir dahaki Alperen.
Merminin gidişi görmedin mi? Normal benim Vandal'ıma mermi öyle gitme, öyle gitmiyor.
Harbi vurdurma muhabbeti bana...
Bu muhabbeti var abi cidden.
Vurdurma muhabbeti var zaten ama sesten dolayı var. Mermilerin düz gitme olayının ben olduğunu pek düşünmüyorum. Furkan şunu alsan, ulti orbunu al.
Ben de bu ultim var oğlum benim.
Çok iyisin. Sen sabahtan beri hiç ulti basmadın bak.
İki kez D bastım.
Beyler arkanızı kontrol edin bence.
Trap var.
Spike bende değil, Spike bende değil. Spike senin arkada.
Pardon kanki. Arka geliyor.
Abi bizimkiler pusu yere bak ya. Abi burada burada duvar arkası.
Geldi. Nice. Clove yine aynı yere smoke atsana şeye. Mid tarafına.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ne demek görevimiz.
Çok tatlısın Clove.
Spike sende Alperen.
Kuruyorum kuruyorum.
Niye hep sende Spike?
Kanka kimse almıyor. Kutu sağında.
Canlı ol.
Geliyor. Mid geliyor.
Herkes canlı tut.
Clove karşında.
One enemy remaining.
Tamam aldık.
O da middeydi.
Ananı sikeyim.
Ice oldum.
C T R basıp duruyor adam.
I G L'liği gördün mü?
Aa bu adam ultisi yok mu oğlum? Aa ulti, ultisi var.
İki kişi.
Aa harbi niye bastırmadı lan?
Çünkü sağ, sağ üstlerde canlı basıyor. Bastı aslında ama oyun bitti.
Evet ben de gördüm onu.
Evet.
Bu bronz açtım. Abi bronz ne?
yirmi altı.
Şeyimi bırak.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Nereden geldin? Nereden geldin buraya ya?
Make it. You ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore.